Selamünaleyküm. Abiler, size günlük kullanabilecek olduğunuz gerçekten çok zarif 4 ürün sunmak istiyorum. Birinci ürünümüz abiler şöyle kısa ve etkili bir gümüş püskülü olan, şöyle yine arada bir sürgü kullandığımız bu Faris Baydun'un kalıbı. Usta Faris Baydun onun kendi atölyesini yapmış oldu. Yani 5-6 yıl önceki yapmış olduğu bir tespihtir. Bugün biz ince bir zımparayla beraber tıraşladık ve eski usul dizayn yaptık tespihimize. Abiler bunlar bu kalıplar gerçekten kaliteli kalıplar. Çekim olarak da, malzeme olarak da, diksiyon olarak da gayet düzgün malzemeler. Abiler bu birinci ürünümüz. Şöyle ne kadar kibar ve naif duruyor görüyorsunuz abiler. 8 milime 11 milim ürün. Bu birinci ürünümüz dostlar. Sedefli bir sıkma kehribar. Şöyle ürünümüze uzaktan da bakalım. Bu birinci ürünümüz dostlar. Abiler ikinci ürünümüz bir ateş kehribar. Abi bunu temizledik. İnce bir zımpara yaptık. Simsiyah bir ateş kehribar. Püskülü de efsane yaptık abi. Şöyle görüyorsunuz. Gerçekten abiler iç rengi vişne olan bir ateş kehribar. Yalnız görüntü hiç yok. Yani güneşte falan da böyle içi görünmeyecek bir tespihtir. Kapsül kesim. Günlük çekebilecek olduğunuz çok kaliteli hamurlardandır abi bu da. 9-11 milim ölçü. Şu görüntüsüne de bakalım abi. Çok kaliteli hamur. Çekim olarak da gayet güçlü dostlar. Bu ikinci ürünümüz abiler. Koleksiyona da girer abiler bunlar. Bilginiz olsun. Abiler üçüncü ürünümüz şöyle bir katalin. İnce bir zımpara yaptık katalinimize. Eski usul böyle kazaz bağlamasını yaptık. Malzeme simsiyah duruyor. Abiler çok derinde bir lila var malzemenin. Şöyle ışıkta, tam ışıkta belli olur mu? Evet. Şöyle yukarıdan aşağısını daha ince tıraşladık abiler. Eski usul yaptık imameyi. Çok güçlü ışıkta böyle damar yapısı falanı filanı gözüküyor abi. Güneşte ama gözükmez zannetmiyorum. Yani böyle simsiyah durur bu malzeme. Bu da şöyle tatlı kesme bir katalinimiz abiler. Bunlardaki delimler 1 milim delimler. Çekilecek bir tespihtir abiler. Günlük kullanım için bence çok ideal. 7,5 milime 10,5 milim. Bu üçüncü ürünümüz abiler. Dördüncü ürünümüz şöyle el boy bir ateş kehribar.
Simsiyah duruyor bu da. Abiler şöyle yeşil hamur orijinal bir ateş kehribar. İçi gözükmüyor yalnız. Bilginiz olsun. İmame başını tıraşladık ve kuru bir cila yaptık malzememize. Bunların çekilmesi gerekiyor tekrardan. Tüyü de yaptık, cila da yaptık. Çekildikçe bunlar abi çok ciddi keyif veren malzemeler. Bu da dördüncü ürünümüz. Bunun ölçüsünü ben size hemen vereyim dostlar. Şöyle 6,5 10 milim. Yine kazazı da eski usul bağlama yaptık. Şöyle Osmanlı bağlama. Düğüm gizlemesiz dostlar. Arada bir adet boncuğumuz var. Bu da dördüncü ürünümüz. İyi seyirler dostlar. Fiyat bilgisi vesaire başka bir bilgi için dediğimiz gibi WhatsApp numarasından bize direkt ulaşabilirsiniz. Bütün dostlarımızın da işi gücü rast gelsin abiler.